Başlıyor. Hadi bakalım. Ah, Zeynep değil mi? Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Aferin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Okula gidiyor musun her gün?
Gidiyorum.
Her gün gidiyorsun, peki.
Evet, her gün gidiyorum. Bazen.
Bazen tabii, bazen öyle, bazen böyle oluyor. Bazen evde bir şeyler yapıyorsun, değil mi?
Hı hı. Kaç yaşındasınız?
Ben mi? 73. Düşün bak, aramızda kaç yaş fark var? Neredeyse 65-70 sene fark var. Sen 6 yaşındaymışsın, düşün. Kaç sene farkımız var.
Evet.
Sen başka bir şey soracak mısın bana yaşımdan başka? Söyle bakayım.
Yaşlı olmak mı daha güzel, çocuk olmak mı daha güzel?
Reşit olmak mı daha güzel, çocuk olmak mı daha güzel? Çocukluk da çok güzel, reşit olmak da güzel. Büyük yaşta olmak yani. Hepsinin de kendine göre sıkıntıları var. Hepsinin sıkıntılarını yenmeyi öğreneceksin. Hayatta yaşamak hem güzel hem de sıkıntılı. Nasıl halledeceksin ona bakar. Reşit olunca daha akıllı davranmak zorundasın. Çünkü sana bakan, sana yol gösteren annen, baban, büyüklerin yok artık. Kendin karar vermek zorundasın ve yanlış karar alırsan yanlış iş yaparsın. Çok başın derde girer.
Yaşlı olmak nasıl bir duygu peki? Yaşlı olmak nasıl bir duygu?
Yaşlı olmak kaçınılmaz. Herkes doğuyor, yaşıyor, yaşlanıyor ve gidiyor öbür tarafa.
Hı.
Onun için yaşlılık da kaçınılmaz bir şey. Yaşlanmayı bileceksin. Eğer insanları seversen, gençlere saygın yanında sevgin olursa birlikte, çocukları seversen onlara yeni bir dünya bırakmak için gayret edersin, gidersin. Eğer bunları bilmiyorsan çok sıkıntılı yaşayan, bencil bir ihtiyar olursun. O sevimli değil. Peki sen ne yapıyorsun okula gitmediğin zaman evde?
Ödevimi yapıyorum, oyun oynuyorum.
Ha, iyi, ödev yapacaksın. Oyun ne oynuyorsun?
Oyuncaklarla oynuyorum.
Ha, oyuncaklarım var. Peki, oldu. İleride ne iş yapmayı düşünüyorsun büyüyünce?
Öğretmenlik.
Öğretmenlik çok iyi, aferin. Ne öğretmeni?
Ana sınıf öğretmeni.
Birinci sınıf öğretmen, ilk öğretmen olacaksın. İyi, çok önemli. Çocuklarla uğraşacaksın. Şimdi de 6 yaşındasın, çok vaktin var önünde. 15-20 sene daha okullara gideceksin falan, sonra öğretmen olacaksın.
Peki sen çocukken nasıldın?
Çocukken aynen sizin gibiydim, yaramazdım. Resim yapıyordum, şimdi artık yapmıyorum. Şiir okuyordum, şimdi artık okumuyorum. Ama o zaman okuyordum. Oyun seviyordum, dersleri de seviyordum ama oyunu daha çok seviyordum.
Ben de senin gibi öğretmen olmak istiyordum. Oldum da.
Oldunuz, sonra da yaşlandınız değil mi?
Tabii sonra da yaşlandım. Yaşlı öğretmen <laughs> oldum. Zeynep böyle şeylerle çok takıntılı. Peki sana da iyi yaşlanmalar dileyelim ama daha önünde çok uzun çocukluk ve gençlik yılları var. Akıllı davran, oldu mu?
Oldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.